on iki on iki portalını kaçırmadınız. on yedi otuz sekiz itibariyle o kapı açılacak ve bu kapının açılışının anlamını size videoda anlatacağım. on iki sayısı arkadaşlar ruhsal anlamda tamamlanma demek. Hem ruhsal anlamda hem fiziksel anlamda tamamlanma demek. Yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün, iki bin yirmi üç yılı boyunca yapmak istediğiniz ve gerçekleştiremediğiniz ne hedefleriniz var? Hemen bir kağıt kalem elinize alıyorsunuz ve onları yazmaya başlıyorsunuz. Ve iki bin yirmi dörtte gerçekleştirmek istediğiniz niyetlerinizi de hemen karşısına yazıyorsunuz. iki bin yirmi üçte yapamadıklarınız ama iki bin yirmi dörtte yapmak istediğiniz hedefleri bugün on yedi otuz sekiz itibariyle o kağıda yazabilirsiniz. Havada asılı kalan konularınız, gerçekleştiremediğiniz hayalleriniz, her ne varsa bugün onu değerlendirmek için harika bir zaman. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi iki bin yirmi üçte yapamadığınız, hedefleyip de yarım kalan, havada asılı kalan konularınızı bir tarafa yazıyorsunuz ve iki bin yirmi dörtte tamamlamak istediğiniz, yapmak istediğiniz hedeflerinizi de olmuş gibi yazıyorsunuz. Peki o ka-, o kağıda <laughs> şimdiden gelecek olan soruları duyar gibiyim. O kağıda ne yapacağız diyecekseniz bir yıla kadar saklıyorsunuz. Yani seneye on iki Aralık iki bin yirmi dörde kadar saklayacaksınız arkadaşlar. Saklamak istediğiniz bir yer yoksa, yani kıyafetlerinizin arasına koyabilirsiniz, cüzdanınızda taşıyabilirsiniz, telefon kılıfınızın arkasında taşıyabilirsiniz. Orası size kalmış. Kalemin rengi de fark etmiyor. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Şimdi şöyle iki bin yirmi üç senesinde yapmak istediğiniz ve hedeflediğiniz yarım kalan konuları yazıyorsunuz bir tarafa. Karşısına da iki bin yirmi dörtte yapmak istediğiniz, hedeflediğiniz ve tamamlamak istediğiniz konular, niyetler her neyse onları olmuş gibi, zaten sahipmişsiniz gibi yazıyorsunuz. Bütünün hayrına olsun. Şimdiden hepinizin dilekleri, istekleri gerçekleşsin. Bugünün enerjisi çok güzel arkadaşlar ve hayatın size verdiği sinyalleri görmeye çalışın. Hayatı olumlu tarafından tutmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinizin dilekleri oldu oldu oldu. yedi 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 diyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalara yazacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda da buluşalım.